dokuz S T R'ye aldım. beş bin dokuz yüz on altı dostlar. Ve e, Teach'le birlikte. Yani Teach'siz şöyle yapalım. altı bin. Alamadık. Burada daha çok kill aldım bence. <laughs> Doğuruyor lan diye. <laughs> Sesi veriyorum ha. Verdim sesi.
Verirsen ver. At uzat. Bastara. Neden kes? Sağdaki pres dönersin oradaki basıncı. Apo kucağına bir tane pres geliyor, onu kessen. Deser Apo Apo.
Evet evet evet.
Oğlum açtım, yürüyemiyorum. Geliyorum yanına.
Apo tek.
Apo, öleceksin kanka, çık çık.
Apo tek.
Geri gel. Kürat Eko dön. Sen bas.
Bir aldım tekrar.
Sen ne yapıyorsun? Sırtında kırıyorum çocuk. Yapacaksak da bari babasından başlayalım anasını satayım.
Aç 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 yürü aç yürü aç en sağ. Yakup. Nova'ya durdular. Şim. Yat baslara.
Fulledim.
Devam edin o zaman. Devam edin o zaman. Var bende. Sür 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 sür.
En sağ en sağ en sağ.
Sağ dip sağ dip sağ dip sağ dip.
Onu aldım. Tor attım.
Almadı ki eşek.
Dedi ki bana.
Kalk kalk kalk.
Yani sikileceksek elit sikilelim abi.
Des var mı bana?
Var.
At arkama koş Cem. At arkama koş. Birliğe. Vur.
Lan ben nereye gittim, bunlar nereye gitmiş?
Birli.
Tam şarkıyla uyumlu bir hareket oldu.
Oradan oraya kapıya koş. İpe dümdüz devam, devam etmeli. Attım tor. Baseko.
Kür aldım.
Kaçma aldım onu. İlk gelen Z Malis. L. Bırakma. Arkana pres dönsene.
Kalkan takmıyor ya.
Birli süper. Buffer kürünü al. Kafana Eko. Buffer üstüne dön. Baseko kaçma.
Tamam, toplu kür aldım.
Z Z Z Z otur otur aldım bırak. Otur Z'ye otur desin bende kalsın.
Aviral split malis kür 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 kür.
Kürden sonra bana at vur, vur.
vur,
Magisine vur.
Fulle dedim ben burayı devam et.
Tek yiyecek lan. Hadi.
Eko zat eko zat.
Kafanı Z tara kaçma kafanı Z tara. Z tara fullledim. Arkana Eko kaçma iki parti şim. Sağdan gelsene sağdan gelsene sağdan gel sağdan gel sağdan gel. Onu aldım gel. Yürü buradan. Tamam şimdi oraya ortadan yürüyoruz direkt.
Oğlum en sağ çok kalabalık ya.
En sağ dönsene botman. Siktir et her şeyi bırak. Yakup. Yakup at destek bas.
seksen var, seksen var, seksen. Lan Yakup tek aldım.
Kanka bir on kala.
Ölme lan.
Oy.
Ölme lan.
Toplu alacağım, sağ devam et. Sağ devam et. Botman'e koş. Botman'e koş.
Küre koşuyorum.
Vura vura botman'e koş.
Küre koşuyorum.
Vura vura.
Kür aldım partiye. Devam devam devam.
Onu aldım. Devam et botman'e.
Bırak bırak bırak. Destler ben de hazır. Atmaz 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 atmaz.
Bastım on. Bastım on, mageler vurdu.
Anasını satayım.
Ananı sikeyim.
Kaldır la orayı, kaldır la.
Kür aldım. Kalkan. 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 dokuz yüz altmış.
Ellere düş. Bana gel.
Emrah kaldıracağım mı?
Aldım onu üstümü tara. Bana tarasana kanka.
Ne kalkan mage mi kalkan amına koyayım.
Bunlar üstüme oynuyor benim he. Yatırmadılar bana bak. Şu birliği kes.
Emrah
Arkası var.
Soluma kör.
Blink'le, Emrah Blink'le.
Kör.
Kür aldım. Kür aldım.
Atabiliyorsan atayım tor.
Körüz körüz.
Yok yok şimdi değil.
Nick'inde hayır yok, arka kapısı kaçırtıyor soru yazmış bir de diyor.
Bunları bırakma ya. Gel bunları bırakma. Gel gel kanka. Gel buraya gel.
Vallahi sorma ya.
Gel. Gel şunlara bırakma. Vur şunlara. Kestir şunlara bırakma. Vur birliğe.
Kür aldım.
Emrah.
Kafan tor. Bas.
Bastım on ben. Devam et.
Bırakma. Kes hepsini kes.
Arkadan asaslar geldi.
Gel devam et bunlara.
Dikkat.
Arkana falan dönme. Kes şunların hepsini. Bir sike attırmadılar sabahtan beri bana. Tamam dön yürü. Boğula yürü.
Arkaya bir anda Blink hazır.
Tamam dön iki bir. İptal ön kapıya dön. Ön kapıya koş.
Yok
Çiftledim ama.
Tamam
Malisli bekle.
diyor.
sorun yok. Şim. Devam et devam et devam et devam et. Açar buraya devam et. İptal suya dön suya koş.
Sollu oyna, sollu oyna, sollu oyna, sollu oyna, sollu oyna.
Geliyorum geliyorum aynen.
Tuna. Ah treke bak, P K'ya bak, Osmanlı klanı gibi diyor.
Beni sürün evladım. Oğlum böyle bunların hepsi.
Sağ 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 bir anda hazır.
Hazır.
Ne
Yakalayamazsın ki.
Ne yaptı lan o?
yapıyor ki?
Ne yapıyor oğlum? N P T etti lan.
Adam asist yaptı.
Ya destlerim ben de hazır.
Kim?
At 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 bas at bas ya.
At bas tara ya.
Bastım on.
En sağ.
Sağın parladı, sağın parladı.
Alırsın dokuz yüz altmış.
Açacağım toru aldım on. En sağ ön kapıya koşun.
Şuradayım ben.
İptal iptal mage dönsene. Dön mage toparlan.
Fulledim.
Desin Ules de Ules olduğun yerde. İp Palanks orada kal. Durma. Siz durmayın. Geri gelin siz. Desin Palanks'ta. Gidin geri.
Arıyorlar.
Amına zorla bağırtırıyoruz. Palanks atmaz.
Kaldım.
Yürü bu oğla.
En arkaya bir anda.
Arkamıza blink atak birazdan. Tor dönünce attıracağım adım. Geri gel. Durma. Ön, ön kapıya gidelim arka, arkaya döneceğiz.
Emrah sar pelenlere.
Blink falan atmıyoruz Yakup, arkaya döneceğiz bak. Suya devam et.
Bas.
Suya da, su güzel lan Yakup. Blink atak mı suya?
Bastım on. Kür aldım Apo.
Evet evet onu dedim ya sabahtan beri.
Kim? Dat bastara.
on yok. Emrah on alırsın direkt.
Solu solu bas. Alacağım onu ben. Var var. Her şeyi bas lan.
Kaldır orayı, kaldır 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 kaldır.
Aldım.
Koştum ikiye.
İçinize geldim. Bak gel toplu arkamıza. Şey gidelim. Botman'a gidelim. Botman'a gidelim.
Link yok. Bir saniye.
Vururuz lan orayı belki.
Büyük Osman Paşa
Apo saplı mısın?
Yok Malis.
Durmuyorum.
Abi absolut siker bak, iyi izleyin.
Kanka yılanlarım ben oraya. Yılanlarım ben oraya. Bak.
Ben gidiyorum lan direkt. Senden önce giderim ben oraya.
Sen tura dur, sen tura dur.
Duracağım lan, sakin ol. Desin bende. Kim?
Emrah kürünü aldım.
Dat. Bas tara kanka. Bas bas bas. Apukür.
Tamam devam devam. Ben toplu kür çevirdim.
On aldım, devam et. Kes zaten.
Toplu kür çevirdim. Devam devam devam.
Şimdi aldım on. Arkadan preslerini kes ya. Bir sürü pres var zaten. Daha çok N P kasarız herhalde.
<laughs> Şey diyor ya, tüm, tüm Türkiye'nin hepsinin ha.
gitmektedir.
Nasıl görüntü ya? Beni mi görüyor yayın şu an?
Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Tabi lan, her şeyini görüyor hem de.
Oğlum söyledim ya.
Duymadım, bir daha söyle diyorum. Sesim gelmiyor mu amına?
Yakup bir daha çeksene.
Oğlum dört yüz altmış yedi iki yüz on üç.
O yetişmez ki büyük ihtimalle. Bu yaşlı ama bu buna çok zor.
Yetişti, Girdim.
Ben belki hafife alıyorsun Emrah.
Adam yaşlı tabii.
Evet yirmi dakika sonra yarışmamız başlayacaktır.
Vay benim Yakup'uma bak
Evet karşıya o mageler.
Ben çok gerideyim.
evet, Ben de hazır.
Yapabilirsin. Beni bekleme.
At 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 oyna.
Bastım onu da kanka yine değmeyecek.
Aldım ikiyi.
Ben Yakup'un.
Nertan'ın suçu neymiş be?
Evet geri geldin. Ölmedin. Koridora doğru koştun. Durmadın. Evet koridora doğru koştun. Evet Nerta bizi dinle. Fullledim. Arkadan tek blink. Önce al bu D S'si.
Evet.
Aldım.
Onu aldım. Blink şim. Yat baslara. Lan gene sepa oturduk ya. Mage tek attım.
Yok, yok,
dokuz yüz altmış. On aldım.
Bıraktım.
Parası.
Emrah tepe tepe tepe.
Atı tor. Paseko.
Devam.
Oy.
Oğlum sen nasıl bir gözsün lan?
Göt mü?
Göz göz. Ne göz?
Kanka arka ağacın orada.
Tamam geldim hazır.
Hazır.
Kim? Dağıt baslara bekleme.
Bastım onu.
Of. Oğlum bunlar ne güzel partiymiş böyle.
Aldım.
Ben bıraktım.
Görev bitirdi ya.
Tamam Geçmeyin. Mage toparlan hemen. Tara boğula doğru. Tara boğula doğru. Boğula doğru tarıyorsun. Evet bas büyümeyi devam et. Arkana falan bakma. Sus. Yürü boğula doğru. Yürü. Bilingimiz döndü mü abi?
üç saniye.
Çok geridesin sen. Devam et ileri. En sola koş küçülmüşleri. En sola koş küçülmüşleri attım tor. Paseko.
Durmadılar gidiyorlar.
Link var ortaya.
Bana bana hazır. At Eko uzat şunlara.
Bastım onu.
Bas.
Ben nasıl öldüm amına?
Geri geldim ölmeyeyim.
dokuz yüz altmış.
Reze geldim. Attım rez boğula koş. Oradan boğula koş atacağım tor.
Evet,
Attım tor.
Koştum.
Koş koş.
Bas Eko. İki parti.
dört, beş, altı.
Bas. Bas. Devam et Z'den.
Bunlar
Ekran çevir koş bir daha bana. Des ben de hazır. İptal kaç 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 dur kaç.
Bastım onu da öleceksin. Öleceğiz.
Tamam döndüm reze. Sıkıntı yok. İkinize de reze
Kal var.